Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da There's No Guns e, silah modunu tanıtacağım. Modun isminden de anlayacağınız gibi mod e, silah modu. Önce şu önceden açtığım bölümleri şu şekilde yeni bir map açalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yeni çıkan sürümde oynuyorum. on iki. Bu eski sürümlerde de var mıdır bilemem bu mod. Ama büyük ihtimal olduğunu düşünüyorum. Hemen şuraya gidelim. Burada deneyimizi yapalım. Ee, gördüğünüz gibi silahlarımız burada. Bıçak var, kalkan var, roket atar, bazuka falan filan var. Değişik silahlar var. Size ben temel silahlardan birkaç tanesini göstereyim. Şu şekilde sniper'ı göstereyim. El bombası. Bunun ne bombası olduğunu çözemedim. <laughs> Ama el bombasına çok yakın bir şey. Molotov. Sis bombası. Silah arkadaşlar. Ayrıyetten bir mod istiyor. Ee, minigun. Şu patlatan minigun var bir de. Nasıl bir şey olduğunu zaten görürsünüz. Şu şekilde bir roket atar alayım. Bir tane taramalı alalım. Ee, hangisini alalım? Şu, evet, şunu alalım. İlk olarak şunu gösterelim. Ha, hemen deneyimizi de bulduk yanımızda. Şu sol taraftaki fire tuşuyla ateş ediyoruz. Gördüğünüz gibi ok atıyor. Pompalı silahmış. O yüzden birkaç tane birden ok atıyor. Ee, bu roket atarımız. Şu eğimden biraz yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. O yeri parçaladı. Ne oldu buna? Ya suya geldiği için tamam, yok modumuzda. Gördüğünüz gibi. Evet, sniper. Evet, bir deneyimiz daha burada. Eğimden hemen şu şekilde dürbünü açıyoruz ve öldürüyoruz. İsterseniz yani açmayabilirsiniz o eğimi. Bu şekilde de ateş edebilirsiniz. Ama tam nişan alınmıyor bu şekilde. Neyse işte bu el bombasını göstereyim. Atıyorsunuz, bir süre bekliyor ve patlıyor.
Gördüğünüz gibi bayağı güzel yani. Ee, şunu atayım. Bu şekilde attığımız yeri yakıyor. Bu P K K'nın işi. Hehe. Bakalım. Bu böyle, bu normal minigun. Sürüsüyle birden otuz tek atıyor. Ee, bu bu da minigun explosive. Bu çarptığı yeri parçalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oraya vadi açtık. Böyle bir şey. Sis bombasını da göstereyim. Bu arada ekranda bir karışıklık oldu. Neden böyle olduğunu ben de anlamadım. Şu smoke grenade bir atalım. Bunu birden fazla atarsanız kasma yapıyor. Bunun pek işe yaradığını görmedim. Şu an birden fazla atarsak ne olur onu gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi kafayı yedi. Geçsin. Geçene kadar bekleyelim. Tamam, düzeldi. Gördüğünüz gibi düzeldi arkadaşlar. Modumuz bu şekilde bir mod arkadaşlar. Ee, gayet eğlenceli. Fakat arkadaşlarınızla <laughs> multiplayer'da versus atıyorsanız bu şekilde. Ben denedim. Bir telefona daha indirdim modu. Multiplayer'a girmeye çalıştım. Girmedi. Galiba mod varken multiplayer'a giremiyoruz. Girebilseydik tabii ki daha iyi olurdu bence. Düşünsenize arkadaşlarınızla falan bu şekilde versus atıyorsunuz. Bayağı eğlenceli olurdu herhalde. Silahlarla falan Minecraft'ta. Onun dışında hani bayağı iyi bir mod. İndirmenizi tavsiye ederim. Ee, Google'a yazın işte Desnoguns mod, indirin. Sonra Block Launcher'dan kuraraktan oynayın. Evet. Evet. Başka silahımız varsa bir, bir iki silah daha göstereyim şöyle hemen. Bu ne? Crossbow. Bunları ben hiç denememişim. Hiç denememiş olurum. Bunlar R P K. Ne? Yay mı? Adam onu çok garip. Bu ne? Altın yay. Ha, bu patlıyor, tamam.
Buna ses efekti de yapmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı güzel ve eğlenceli bir mod. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.